Arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün ne oynayacağımı, ne videosu çektiğimi şaşırdım. Ve sizinle birlikte bana seçeceğiniz bir tane video çekmeye karar verdim. Sizce hangi kanalımın konusu bugün ilk defa sizinle birlikte Yandere Simulator oynayalım mı? Yoksa Minecraft mı? Toba World mu? Maalesef ki arkadaşlar Vaple'la oynamıyoruz çünkü iki uygulamaya bağlı sesim olamıyor maalesef. O yüzden olmuyor öyle. Ben seslendirmeyi sonradan yapabilirim ama şey olduğu için, bu uzun video olduğu için olmuyor. Arkadaşlar, bugün sizinle birlikte çok oynamak istediğim bir tane oyun vardı ama maalesef ki annem o iki oyunu da sildi. Sizce bu hayalet oyununu mu oynayalım? Yoksa buradan bizim kanalın konsepti aslında arkadaşlar Toba Joba ve Minecraft. Ama bu sefer ben bir değişiklik yapıp şunu oynayalım diyorum ben. Lütfen hangi kanalıma oynayacağımı yazın. Roblox açılmadı arkadaşlar. Ben prim kasmak için söylemem. Ya bu arada size tavsiye edeceğim bir tane uygulama var. Hemen onu da gösteriyorum. Adı Temu. Hemen giriyorum. Bakın burası arkadaşlar ve benim sepette sınırlı ücretsiz kargo. Mısınız? Sepetimden ne kadar çok şey aldım. Arkadaşlar mesela bu çantayı çok istiyorum. Böyle istediğim bir sürü şey var. Bak bilmem kaç tane. Ama şimdi şunu seçersem ne oluyor? Oha. Oh. Şu anda 0 tane var. Evet arkadaşlar, çoğu şey çakma. Ama çakmalar daha ucuz maalesef. En çok istediğim şey bu. Arkadaşlar bunlar ben bir tane şey sipariş vermişim. He bu arada arkadaşlar 2000 şeyin üstünde olması gerekiyor sipariş verdiğiniz şeyin. Bu şey mecburi. Arkadaşlar bir tane çanta gibi kalem kutusu görürseniz haber verin. Büyük.
Annem bana atmıştı linkini. Durun. WhatsApp'a gireceğim, bakacağım. Linkini atmış da çünkü arkadaşlar annem bana. Şimdi maalesef ki arkadaşımdan ama arkadaşlar şeyimi değiştirdim. Ben bitmiş özledim, ben arkadaşlar bıraktım. Heh. Bakın arkadaşlar. İndirim var mı arkadaşlar? O yüzden olması çok zor. Okula ihtiyaç olan şeyleri almaya çalışıyorum elimden geldi. Şöyle kalem kutusu aldım. Bir tane şey vardı, dur. Keçeli kalemlik. Keçeli. Hı. Çok güzel bu sepete ekli. Bir de Sepete. Cansu.